Şimdi güzelce alıp dikeceğiz, hazırlayacağız kaburga dolması.
Ne bu? Kuzu mu?
Kuzu etinde ee, şimdi e, böyle içini açıyoruz deri kısmından.
Hı.
İç pilavımız var burada.
Hı hı. E ne var iç pilavın içinde?
Ba- badem, reyhanlı, e, pirinç, e, pul biber, e, karabiber.
Hı hı.
Onu önceden terbiyelenip hazır e, vaziyette az pişerek e, geri kalan kaburganın içinde pişiyor.
Ne yapıyorsun şimdi? Dikiyor musun onu?
Bu böyle diktiğimiz zaman bunu e, dikmemiz için iç pilav su almamak için su buharına atıyoruz.
Niye dikiyorsun onu? Ha.
Uzun bir saate pişecek.
Bu Diyarbakır'ın ünlü bir yemeği değil mi?
Evet, Diyarbakır'ın ünlü bir yemeği.
Sen nereden öğrendin bunu?
E, ben bu işin içinden geldim, çıraklığından geldim. Hı. Bu işi severek de yapıyorum. Kend- Bu yaklaşık dört saatte net pişiyor.
Ne kadar süreyle pişiyor bu? Ne yapıyorsun bunu doldurduktan sonra?
E, tenceremize diziyoruz.
Hı hı.
E, buhar, su buharıyla hiç ateş yüzü görmeden yüklü bir ateşte pişecek.
İçine şey koyuyor musun? Ee, baharat maharat bir şeyler.
E, baharat üst kısımdan toz biber acısız katıyoruz.
O renk versin diye.
Rengini verecek. Ondan sonra uzun bir saate pişiyor zaten. Onun özelliği aslında suyun içerisinden durmadan pişmek. Hiç ateş yüzü görmeden bu kadar lezzet olman sebebi oradan kaynaklanıyor.
Tencerenin içinde suyla değil mi?
Evet.
Yani o galiba saca yağı koyacaksın.
Evet. Şöyle bir tarafını diktik.
Diktin, şimdi dolduracağım mı?
Şimdi kaburgamızı dolduruyoruz. Şöyle iç pilavımızı atıyoruz.
Ya alalım şöyle şu tarafa da rahat doldur. Ha?
Evet. Şöyle iç pilavımızı at.
O pilav onunla birlikte pişecek değil mi? Onun yağıyla, suyuyla.
Hı hı. Suyla hiç ateş, e, hiç su almadan, eğer su alırsa iç pilav lapalaşıyor.
Peki kuzu bulamadığın kış aylarında ne yapıyorsun?
E, kuzu bize özel Diyarbakır'dan geldiği için sürekli temin ediyoruz.
Hı.
Özel olarak bize on iki ay boyunca Diyarbakır'dan katiyen Diyarbakır'dan geliyor.
Bu Diyarbakır'dan mı geliyor? Peki Diyarbakır'ın kuzuları daha mı lezzetli oluyor?
Daha lezzetli. Neden lezzetli de söyleyeyim. Tuzlu hayvanlar, yani dağlarda güzel tuz tuzluyorlar. Onun için bu kadar güzel lezzetli oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi kaburga dolmamız, beş altı kişilik kaburga dolmamız hazır oldu.
Hazır.